Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayız. Ee, bu videoda biraz e, pet, pet tanıtımı gibi video olacak. Yani acayip, dediğim gibi bir önceki video gibi acayip uzun olmayacak, olmayacak ama elimizden geldiği kadar bir şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar ee, bu videoda şimdi size Dark Matter Ghoul Horse göstereceğiz. Can'a, Can'la bir anlaşma yaptık. Ee, attıktan sonra ona geri vereceğim. Sadece size bir göstermek için. Şöyle. Evet, heh, tamam. Şimdi şu bütün petleri bir çıkaralım. Ee, şöyle neredeymiş? Nerede bu? Ha, burada. Şunları da çıkaralım. Gördüğünüz gibi Dark Matter Go Ghoul Horse dışarıdan böyle görünüyor. Hatta izler, isterseniz şurada iki biraz gücünü test edelim. Mesela dört milyar şeye hızlıca kırabiliyor. Yanına şöyle güzel bir Dark Matter Ghoul Horse'ların Golden dışında her türünü gösteri göstereyim size şöyle. Can, sen de o Dark Rainbow hala duruyorsa sen bir çık taksana onu. Onu da gö görsünler. Ha, onu Rain Rainbow'a bastın onu değil mi? Neyse. Ee, bakalım. Durun bir üçü. Ha, e, üçünün bir gücünü test edelim. Şuraya.
Arkadaşlar benimkilere bak.
Oh yeah. İyi bu arada. Şu büyük sandığı ne kadar sürede kıracaklar? Onu eritiyorlar ha. Neyse, şu sandık kırılsın, petleri geri verelim.
Arkadaşlar bu tek unutuyorlar bunu.
Aynen. Şöyle bu vardı. Bir de bir tane daha rainbow. Ya bu yok. Ha, başka yoktu. Onlar benimdi değil mi ya? Onu unuttum ben. Lan ben ya ben neden video çekerken titriyorum? Neyse. <laughs> Garip bir his bu arada. Neyse. Takalım şöyle en iyi petlerimizi. Ee, arkadaşlar bu arada ee, bu o sırada ee, burada gördüğünüz gibi ee, kö bir elmas kasma taktiği var. Cehennemdeki elmas kasma taktiği gittiği için insanlar gidiyor Tech World'deki sandıklara köpekleri falan saldırtıyor. Sandık diyorum. Elmaslara köpekleri saldırtıyorlar. O elmaslar kırılıyor tabi. Bunlar da enchant basıyor böyle. Magnet falan basıyor bir tanesini adam. Diğerlerine elma diamond beş falan basıyor. Böyle dakika saniyede bir bir nokta beş K falan adam gem kazanıyor. Bu arada bunu büyük e, şey sandığında da yapabiliyorsunuz. Elmas sandığında.
Ee, bu taktiği de buradan bildirmiş olayım. Ve arkadaşlar bilmiyorum, bazılarınız merak ediyorum ama ben de e, bir tane exclusive pet var. Yee-haw Cat. Bazılarınız büyük ihtimal bunu merak ediyordur nasıl göründüğünü, belki merak eden oluyor, olabiliyordur. Çünkü yani exclusive petler herkeste yok. Şöyle çıkarıp göstereyim hemen arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi bu adını <laughs> trade yaptım. Şöyle buna saldırdığımızda acayip de güçlü bir şey değil şimdi konuşması gerekirse, ama değerli mi değerli. Bu arada arkadaşlar ben bu peti kullanıyorum. Yani bu pet, bu Yee-haw Cat, bu e, gördüğünüz gibi Alien nasıl okunduğunu bilmiyorum. Golden o şeyden daha güçsüz olsa bile glittering özelliği var. Elmas veriyor. Ondan da be, beleş elması hayır demiyorum ben. <laughs>
Bu arada oyunu unutmadan söyleyeyim. Ben oyunu e, çekiliş olacak. Darkmatter Ghoul Horse çekilişi olacak. Vermeyi unutma.
Yapıyor musun?
Yok.
Bu arada ben videonun linkini o zaman Discord sunucusunun linkini koyayım. Sen Discord sunucusuna e, şey saat kaçta çekiliş yapacağını koy. Adam e, sör bir de falan böyle e, işte oradan bir de arkadaşlık isteği atanlar olur mu bilmiyorum ama bir şekilde yapmaya çalışırız o şey V I P server olmasa da. Yani Discord sunucusu Discord sunucusunu ben koyarım arkadaşlar. Can kendi e, kendi hesabının e, hesabın sen kendi hesabının linkini ve e, şeyini koy. E, kaç saat kaçta yapacağın çekiliş, çünkü adam sana arkadaşlık isteği atacak. Öyle e, Dark Matter Ghoul Horse'u çekilişten e, yazarsın. E, çek, çekilişten verirsin işte, onlar senden girer. Neyse bu video bu kadar olsun. Can nerede? Can neredesin? Gel sen de bir bitiriş yapalım.
Yok. Heh, hadi hadi.
Geldim. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Şöyle, bu, bu videonun devamı, devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belir, yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ekskluzif. <laughs>